Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sıla ve Halil aşkından yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Neler oluyor arkadaşlar Sıla ve Halil aşkından en son görüntüleri hemen sizlere de bölüşmekteyim. Yepyeni muhteşem fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçelim. Neler oluyor? Yine bizleri şok eden görüntülerini sizlere de sunuyorum. Yepyeni müthiş fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma abone olursunuz da sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Müthiş fotoğraflarımız gelecek. Yeni videolarımız için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.